Sıcaklık yirmi santigrat dereceyken açık havada saniyede maksimum üç yüz kırk üç metre hızla gidebilen hangisidir? A. Jet uçakları, B. Kartallar, C. Işık, D. Ses.
Şu an sürem yok değil mi?
Süre kısıtlaman yok.
Süper. Ee, aklımdan nedense ışık geliyor. Bir yerden sanki üç yüz kırk üçü hatırlıyor gibiyim. Ee, jet uçaklarının olduğunu düşünmüyorum nedense. Sanki çitalar yüz yirmi ile giderek çok e, en hızlı hayvan falandı. O yüzden kartalları da eliyorum. Ee, ses ve ışık arasında gidip geliyorum. Ee, yarı yarıya joker hakkımı kullanabilir miyim?
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. B. Kartallar, D. Ses.
Biraz risk, risk alacağım galiba. Ee, umarım kartallar bu kadar hızlı değildir. D, ses, son kararım.
Sena, tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Değil mi? Yani bildiğimiz kadarıyla kozmosda en hızlı hareket eden şey ışık.
Evet.
Saniyede üç yüz bin kilometre diye hatırlıyorum ben.
Evet, ben üç yüz kırk üçü büyük ihtimal ışık <laughs> sesten.
Evet, o üç yüz oradan aklında kaldı.
Evet.
üç yüz bin kilometre saniyede.
Evet, çok hızlı.
Tebrik ediyorum Sena.
Teşekkür ederim.
Ses de saniyede yirmi santigrat derecede maksimum üç yüz kırk üç metreye çıkıyormuş.
Evet, o da bayağı hızlıymış.
Evet.
<laughs>